Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Kader Zarı'na hoş geldiniz. Fantastik ve bilim kurgu evrenlerdeki savaşçı, mistik, tarikat ve birliklere değindiğimiz serimizin bir videosu ile daha karşınızdayız. Bu seferki çalışmamız için Frank Herbert'ın efsanevi serisi, son zamanlarda Denis Villeneuve'ün filmleriyle daha da dikkat çekmiş olan Dune evrenine giriyoruz. Bu çalışmamızda fantastik evrenlerin belki de en korkutucu ve en disiplinli güçlerinden birisi olan, aynı zamanda Corrino Hanedanı'nın güç dengelerinin çok hassas olduğu galaksiyi binlerce yıl kontrol altında tutabilmesinin en önemli sebeplerinden de olan Sardaukarlara değinmeye karar verdik. Hepinize şimdiden iyi seyirler dileriz. Sardukarların hikayesi, Padişah İmparator'un belki de en karanlık sırlarından birisidir. Galaksinin en güçlü ordusu aslında bir ölüm dünyasının mahkumlarından doğmuştur. Salusa Secundus bir zamanlar Corrino Hanedanı'nın ana gezegeni ve imparatorluğun merkeziydi. Ancak atomik bir saldırı sonucunda gezegen yaşanmaz hale geldi. Zehirli fırtınalar ve sürekli ölüm tehdidi altında korkunç bir dünyaya evirdi bu gezegeni. İmparator bu cehennemsi gezegeni bir sürgün yeri olarak kullanmaya karar verdi. En tehlikeli suçlular, en asi askerler, en umut vermeyen mahkumlar Salusa Secundus'a gönderildi. Ölümlerini beklemek için. Ancak bir mucize gerçekleşti. Bu sürgün edilmişler ölmek yerine hayatta kalmayı öğrendiler. Gezegenin acımasız koşulları onları galaksinin en sert savaşçılarına dönüştürdü. Nesiller boyunca bu süreç devam etti ve sonunda Salusa Secundus'ta doğan her insan doğuştan birer ölüm ve savaş makinesi haline geldi. İmparatorun dahiyane planı şuydu: Bu ölüm dünyasını gizli bir askeri üs olarak kullanmak. Sardukarlar resmi olarak imparatorun kişisel muhafızları olarak bilinirdi. Ancak gerçekte galaksinin en ölümcül askeri gücüydüler. Sayıları gizli tutulur, eğitimleri sır olarak saklanır, varlıkları bile bir efsane gibi anlatılırdı. Bu gizlilik imparatorun gücünün temelini oluşturuyordu. Büyük hanedanlar Sardukarların gerçek gücünü tam anlamıyla bilmezlerdi. Onlar için en azından bir noktaya kadar imparatorun sadece birkaç bin elit Sardaukar muhafızı vardı. Gerçekte ise Salusa Secundus'ta yüz binlerce Sardaukar eğitim görüyordu. Sardaukar eğitimi galaksinin en acımasız askeri programlarından birisidir. Salusa Secundus'un sert koşulları zaten doğal bir eğitim kampı oluşturur. Ancak bu sadece başlangıçtır. Sardaukar eğitimi 3 ana temele dayanır: Hayatta kalma, mutlak itaat ve ölümü kucaklama.
Bu üç ilke bir Sardaukar'ın karakterini şekillendirir. Salusa Secundus'ta hayatta kalmak sadece fiziksel dayanıklılık değil, aynı zamanda zihinsel çeviklik ve duygusal soğukkanlılık gerektirir. Sardaukar adayları gezegenin en tehlikeli bölgelerinde asgari ekipmanla günlerce hayatta kalma testlerinden geçirilir. Bir Sardaukar imparatorun emrini sorgulamaz. Bu itaat körü körüne değil, bilinçli bir seçimdir. Sardaukar, imparatorun galaksinin dengesini koruduğuna ve kendi görevi olmadan kaosun hüküm süreceğine inanır. Sardaukarlar ölümden korkmaz. Çünkü ölüm onların en eski arkadaşıdır. Salusa Secundus'ta ölüm her köşede beklerdi ve bu durum onları ölümle barış içinde olmaya zorladı. Sardaukarlar Bene Gesserit'in Prana Bindu eğitiminin askeri bir versiyonunu alırlar. Bu eğitim vücut kontrolü, nefes teknikleri ve bilinç manipülasyonunu içerir. Ancak Bene Gesserit'in mistik yaklaşımının aksine Sardaukar versiyonu tamamen savaşa odaklıdır. Bir Sardaukar normal bir insanın fiziksel limitlerini aşar. Günlerce uyumadan savaşabilir, ağır yaralar almasına rağmen görevini sürdürebilir ve acıyı zihinsel disipliniyle kontrol edebilir. Sardaukarlar her türlü silahta eğitim alır. Ancak özellikle kinjal, Sardaukar kılıçları ve hançerleri gibi yakın dövüş silahlarında uzmanlaşır. Kalkan teknolojisinin yaygın olduğu bir çağda teknik ve sessiz saldırılar hayati önem taşımaktadır. Ayrıca iğne silahı, stunner, fırlatma bıçakları, uzun menzilli lasgun yani lazer silahı ve avcı arayıcı gibi menzilli silahları da son derece etkili kullanabilirler. Sardaukar zihinleri sorgu ve işkenceye karşı eğitilir. Bene Gesserit'in ses gücüne ve mentatların zihinsel manipülasyonlarına karşı dirençleri vardır. Sardaukar ordusu katı bir hiyerarşi içinde örgütlenir. Bu yapı hem askeri etkinliği hem de sadakati garanti eder. Sardaukar hiyerarşisinin zirvesinde yer alan Bursegler ordunun beyinleridirler. Bu Sardaukar hiyerarşisindeki en yüksek rütbedir ve doğrudan padişah imparatora rapor verirler. Ana görevleri Salusa Secundus'taki tüm askeri operasyonları koordine etmek, stratejik planlamayı yürütmek ve uzun vadeli hedefleri belirlemek, imparatorun gizli emirlerini diğer rütbelere iletmek, Sardaukar eğitim programlarının standardını korumak ve galaksi çapındaki gizli operasyonları planlamaktır. Ayrıca herhangi bir Sardaukar'ı öldürme yetkisi, büyük evlere karşı bağımsız operasyon başlatma hakkı, İmparator adına diplomatik görüşmeler yürütebilmek gibi özel yetkilere sahiptirler. Bu rütbeye yükselen her Sardaukar artık ölümden öte bir şey haline gelmiştir. İmparatorun iradesinin canlı temsilleridirler.
Kaidler Sardaukar ordusunun operasyonel komutanlarıdır. Her biri binlerce savaşçının hayatından sorumlu olan bu komutanlar savaş alanında mucizeler yaratabilirler. Görevleri Batorlara büyük çaplı askeri operasyonlarda yardım etmek, orta ölçekli taktiksel planları sahada uygulamak, alt rütbeli komutanları koordine etmek, savaş sonrası durum değerlendirmesi yapmak ve yeni savaş taktikleri geliştirmektir. Ayrıca normal ordu generallerinin üçte biri kadarlık güçle aynı başarıları elde edebilirler. Psikolojik savaş konusunda uzmandırlar, çok sayıda gezegendeki operasyonları eş zamanlı olarak yönetebilirler. Bir Sardaukar kaidi savaş sanatını mükemmelleştirmiş bir sanatçı gibidir. Onların elinde en küçük askeri birlik bile büyük orduları bozguna uğratabilecek bir güç haline gelir. Basharlar Sardaukar ordusunun çok yönlü subaylarıdır. Hem açık savaşta hem de gizli operasyonlarda eşit derecede ustadırlar. Görevleri genellikle belirli bölgelerin askeri kontrolünü sağlamak, özel operasyonları tek başlarına yürütmek, istihbarat toplamak ve analiz etmek, sabotaj ve suikast operasyonları düzenlemek, yerel direniş hareketlerini bastırmaktır. Çoğunlukla tek başlarına veya küçük timlerle çalışırlar. Diplomat, casus ve savaşçı kimliklerini aynı anda kullanabilirler. Herhangi bir kültüre hızla adapte olabilirler. Bashar rütbesi Sardaukar ordusunun en esnek ve çok yetenekli üyelerini temsil eder. Bir Bashar sabah bir diplomatik resepsiyonda nezaket kurallarını mükemmel şekilde uygulayabilir. Akşam ise hedef şahsı sessizce ortadan kaldırabilir. Batorlar Sardaukar ordusunun operasyonel omurgasını oluşturur. Savaş alanında doğrudan komuta eden bu subaylar birliklerinin ruhu ve beynidir. Görevleri Sardaukar müfrezelerinin doğrudan komutanlığı, savaş alanında anlık taktik kararlar verme, birlik morallerini ve disiplinini koruma, alt rütbeli savaşçıların eğitimini denetleme, düşman hareketlerini analiz etme ve karşı önlem almaktır. Savaş alanında ise ilk saldırı dalgalarını yönetmek, kritik anlarda birliği yeniden organize etmek, düşman zayıflarını tespit etmek ve bunu kullanmak gibi rolleri vardır. Bir Bator'un liderliği normal bir askeri birliği Sardaukar seviyesine çıkarabilir. Onların savaş alanındaki varlığı diğer savaşçılar için hem ilham hem de güvence kaynağıdır. Levenbrehler Sardaukar ordusunun gelecek vadeden genç subaylarıdırlar. Henüz tecrübe kazanmakta olan bu rütbe savaş alanında kendilerini kanıtlama fırsatı arayan savaşçıları temsil eder. Küçük müfrezelerin komutanlığını yapmak, keşif ve istihbarat görevleri üstlenmek, üst rütbeli subaylara yardımcılık, yeni asker eğitimlerine katılmak gibi görevleri vardır. İmenbrehler Sardaukar ordusunun disiplin ve düzeninin temel taşlarıdır. Deneyimli bu astsubaylar yeni askerlerin eğitiminden ve günlük işleyişten sorumludur. Müfreze liderliği, yeni askerlerin temel eğitimi, disiplin ve düzenin sağlanması, savaş alanında taktik uygulamalar gibi görevleri vardır.
Sardaukar hiyerarşisinin temelini oluşturan bu elit savaşçıların her biri tek başına bir müfrezeye eşdeğer güçtedir. Temel yetenekleri herhangi bir silahı ustalıkla kullanabilme, günlerce uyumadan savaşabilme, ağır yaralara rağmen görevlerini sürdürebilme, sızma ve suikast görevlerine katılabilme, psikolojik baskı uygulamaktır. Her Sardaukar savaşçısı Salusa Secundus'un acımasız koşullarında doğmuş, ölümle dans etmeyi öğrenmiş bir gladyatördür adeta. Onlar için savaş yaşam biçimi değil, var olma nedenidir. Sardaukarların görevleri sadece açık savaşla sınırlı değildir. İmparatorun gizli operasyonlarında, suikastlerde, sabotajlarda ve istihbarat faaliyetlerinde de aktif rol oynarlar. Bu gizli operasyonlar Sardaukarların hayalet savaşçı ününü yaratmıştır. Birçok büyük hane ani saldırılara uğramış, liderleri öldürülmüş, askeri üsleri sabote edilmiş ancak saldırganların kimliğini hiçbir zaman kesin olarak tespit edememiştir. Sardukarlar geleneksel ordu taktiklerinden tamamen farklı bir yaklaşım sergiler. Sayısal üstünlük yerine kalite ve ani saldırı üzerine odaklanırlar. Sardukarların en etkili taktiklerinden biri düşman moralini kırmaya odaklanan psikolojik savaştır. Salusa Secundus'tan gelen bu savaşçılar sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda psikolojik olarak da düşmanlarını ezerler. Sardaukar birlikleri düşman hatlarına ses çıkarmadan sızabilirler. Gece operasyonlarında düşman uyanmadan önce kritik hedefleri ele geçirir veya yok ederler. Kısa süreli ama son derece yoğun saldırıları tercih ederler. Düşman ne olduğunu anlayamadan önce savaş sona erer. Sardukarların varlığı bile düşman moralini bozar. Sardaukar geldi haberi birçok düşman birliğinin savaşmadan teslim olmasına neden olmuştur tarih boyunca. Sardukarlar büyük ordular halinde savaşmak yerine küçük ama son derece etkili birlikler halinde de operasyonlar yürütürler. Sardukarların temel operasyonel birimleri 5 kişiden oluşur. Bu 5 kişilik timler bir şehri ele geçirmeye yetecek kadar etkilidirler. Aynı anda birden fazla cephede saldırı düzenleyerek düşmanı şaşırtır ve dağıtırlar. Saldırı tamamlandıktan sonra düşman karşı saldırıya geçemeden önce bölgeden ayrılabilirler. Sardukarların galaksideki mutlak hakimiyeti Fremenlerle karşılaştıkları güne kadar sürmüştür. Bu iki savaşçı kültürün karşılaştırması Dune evreninin en önemli dönüm noktalarından birini oluşturur. Her iki grup da çok sert çevre koşullarında yetişmiştir. Her iki grup da ölümle yakın bir ilişki içindedirler. Son derece disiplinli ve sadıktırlar. Geleneksel ordulardan çok daha farklı ve etkili savaş taktik ve stratejileri kullanırlar.
Sardaukar ve Fremenlerin farklılıkları da Fremenlerin onlara kurduğu üstünlüğün özetidirler aslında. Sardaukarlar imparatora hizmet ederken Fremenler kendi özgürlükleri ve sonrasında Lisan al-Gayb için savaşır. Sardaukarlar elit bir azınlık iken Fremenler kitlesel bir güçtür. Salusa Secundus ölümcül ama çeşitli tehlikeler barındırırken Arrakis tek tip ama sürekli tehlikedir. Sardaukarlar askeri disiplin üzerine kuruluyken Fremenler mistik ve dini inançlar üzerinde yükselir. Paul Atreides'in Fremenlerle olan karşılaşması Sardaukarların yenilmezlik efsanesini sona erdiren olayların fitilini ateşlemiştir. Sonunda Sardaukarlar ilk kez kendilerinden daha sert ortamlarda yetişmiş bir düşmanla karşılaşmışlardır. Paul Muad'Dib'in yükselişi ve Fremen cihadı Sardaukarların galaksideki dominasyonunu sona erdirmiştir. Ancak bu çöküş sadece askeri bir yenilgi değil, aynı zamanda sistematik bir çözülmeyi de temsil etmektedir. Binlerce yıllık hakimiyet Sardaukarları rahata düşürmüştür adeta. Aynı eğitim metotları, aynı taktikler, aynı strateji çok uzun süreler kullanılmış, başka bir deyişle değişime direnç göstermişlerdir. İmparatorun zayıflamasıyla birlikte Sardaukarların sadakat motivasyonu da azalmıştır. Artık ne için savaştıklarını dahi bilmez bir noktaya gelmişlerdir. Arrakis'in çöl koşulları Salusa Secundus'tan bile daha sert çıkmıştır. Fremenler Sardaukarların sahip olduğu tüm avantajlara ek olarak çok daha güçlü bir amaca da sahiptiler. Muad'Dib'in galaksi çapındaki cihadı Sardaukarların organizasyon yapısını tamamen dağıtmıştır. Sardaukarların çöküşüne rağmen onların mirası galakside yaşamaya devam etmiştir. Sonraki nesillerde pek çok askeri örgüt Sardaukar eğitim metotlarını benimsemeye çalışmıştır. Bunların örnekleri şunlardır. İkinci Leto'nun yani Tanrı İmparator'un balık insan muhafızları. Tanrı İmparator döneminde Sardaukar geleneğinin devamı olarak görülebilecek yeni elit bir güç yaratılmıştır. Scattered ya da dağılmışlar diasporası döneminde çeşitli gruplar Sardaukar geleneğini canlandırmaya çalışmıştır. Modern galaksi çapındaki askeri akademiler halen Sardaukar taktiklerini ders olarak öğretmektedirler. Frank Herbert'ın Dune evrenindeki Sardaukarlar tarihin en korkulan elit askeri birliklerinden ilham alınarak yaratılmış olup gerçek dünyada da benzer özelliklere sahip muhafız birlikleri bulunmaktadır. Yeniçeriler. Osmanlı İmparatorluğu'nun elit piyade birliği olan Yeniçeriler, Sardaukarlarla şaşırtıcı benzerlikler taşır. Yeniçeriler Hristiyan ailelerden alınan çocuklardan oluşturulurdu. Bu da Sardaukarların zorlu koşullarda seçilip yetiştirilmesine benzer. Padişaha karşı koşulsuz bağlılık gösterirler, dönemlerinin en etkili askeri gücü olarak kabul edilirlerdi. Düşmanları arasında tıpkı Sardaukarlar gibi efsanevi bir korku uyandırırlardı. Ancak Yeniçeriler zamanla siyasi güç elde ederek sultana karşı isyan edebilecek kadar güçlendiler, Sardaukarların aksine.
Varyak Muhafızları, Bizans İmparatoru'nun Viking kökenli elit muhafız birliği. Varyaklar İskandinav kökenli olup farklı kültürlerden geldikleri için imparatorlara daha sadıktılar. Sarayın en seçkin savaşçıları olarak kabul edilirlerdi. Muharebe alanında çok üstün performans sergilerlerdi. Düşmanlar tarafından sayılan ve korkulan bir güçtüler. Pretorian Muhafızları, Roma İmparatorluğu'nun elit muhafız birliği. Doğrudan imparatorun kişisel güvenliğinden sorumluydular. En iyi askerler arasından seçilip özel eğitim alırlardı. Yüzlerce yıl imparatorluğun siyasi dengelerinde kritik rol oynadılar. Roma'nın dört bir yanında tanınan ve korkulan bir güçtüler. Praetorianlar zamanla imparatorları öldürüp tahta çıkacak olanları belirleyecek kadar güçlendiler. Sardukarlar ise padişah imparatora sonuna kadar sadıktılar. Ölümsüzler, Pers İmparatorluğu'nun elit 10.000 kişilik muhafız birliği. Her zaman 10.000 kişi olacak şekilde örgütlendiler. İmparatorluğun en seçkin savaşçılarıydılar. Katı disiplin ve eğitim sistemlerinden geçerlerdi. Geniş bir imparatorluğun askeri gücünün korkulan sembolüydüler. Bu elit birliklerin hepsinde görülen ortak özellikler ise şunlardır. Sert seçim ve eğitim. Normal askerlerden farklı zorlu seçim kriterleri ve eğitim süreçleri. Lidere veya devlete koşulsuz bağlılık. Dönemlerinin en etkili savaş gücü olma. Prestij ve korku. Dostlar arasında saygı, düşmanlar arasında korku uyandırma. Ve siyasi önem. Sadece askeri değil, siyasi dengelerde de çok kritik roller oynamak. Herbert'ın Sardukarları yaratırken bu tarihi örneklerden ilham aldığı açıktır. Her elit muhafız birliği kendi döneminin siyasi ve askeri ihtiyaçlarını karşılarken aynı zamanda mutlak gücün tehlikelerini de bünyesinde barındırmıştır. Sardukarlar bu gerçek tarihi örneklerin en etkileyici özelliklerini bilim kurgu bağlamında harmanlayarak unutulmaz bir askeri güç yaratmıştır. Tarih boyunca Sardaukar için en büyük sınav savaş meydanlarında değil, kendi sadakatlerini korumakta yatmıştır. Muad'Dib'in gelişi sadece savaşta yeni bir rakip getirmemiş, aynı zamanda Sardukarların varlık amacına dair en büyük sorgulamayı başlatmıştır. Fakat ne olursa olsun Salus Secundus'un savaşçıları imparatorluğun demir yumruğu olarak hatırlanacaktır. Disiplinleri, sadakatleri ve savaşçılık ruhları zamanın akışında silinse de onların gerçek mücadelesi yalnızca düşmanlarıyla değil, değişen galaksiyle de olmuştur. Ölüm kadar soğuk, çelik kadar sert ve görev kadar kutsal olan Sardaukar ordusu tarih boyunca yankılanacak bir korku ve saygı bırakacaktır ardında. Evet, videomuz burada sona eriyor dostlar. Dune içeriklerinde diğer evrenlerde olduğu gibi devam edeceğiz. Fremenler, Bene Gesseritler, Uzaycılık Loncası, Landsraad, CHOAM ve daha birçok grup bizleri bekliyor. Hepinize çok teşekkür ederiz. Umarız beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuza görüşene dek kendinize iyi bakın. Kader zarında kalın.
Fear a Bhàta.